Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle harika bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar sizlere de söz verdiğim gibi hani jelibon kutu açılımında demiştim, söz vermiştim arkadaşlar. Sizlere marshmallow challenge yapıyoruz arkadaşlar. Bunu annemle çekecektim ama sonradan aklıma kendim yapabilirim, niye annemle çekeyim ki dedim arkadaşlar. Çünkü çok iyi bir fikir geldi aklıma arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ödülümüzü ilk öncelikle söyleyeyim mi? Söylemeyeyim şimdi. Yarışmamızı anlatayım ondan sonra arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada sayılarımız var. Görüyorsunuz. Bunlardan 3 tane çekeceğim arkadaşlar. Kaç tane marshmallow yemek istiyorsam yiyeceğim arkadaşlar. Eğer böyle mesela diyelim ki 10 tane çıktı diyelim arkadaşlar mesela. Onun 10 tanesini yiyecek misin dersiniz arkadaşlar. Evet, 10 tanesini de yiyeceğim arkadaşlar. Yani ödülümüz 50 lira. 50 lira istiyorsam yiyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz hemen seçiyorum. Bakın. 9 tane marshmallow'umuz varmış arkadaşlar. Evet. Çok az bence. Bakın. Ama sıkıntı yok. 3 tane seçelim. Şöyle biraz karıştıralım. İçine de girmişler de var. Evet. Şimdi şöyle elimizde karıştırıyoruz. Şunu biraz daha çekeyim. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle şimdi alıyorum. Ve 4 çıkıyor. İlk sayımız 4. Evet, 4 4 4 4 tane diyelim bakalım. Şöyle bir kare yeşil var. Güzel. Güzelmiş. Pembe yiyeceğim. Bunlar bitsin arkadaşlar. Kim midem bulanmasın. Evet, kulaklıktan izleyenler varsa biraz sesini kısabilirsiniz. Çünkü ağzımdan böyle marshmallow ezilirken değişik değişik sesler çıkıyor arkadaşlar. Şimdi sonuncusunu yiyeceğim ve şunu yiyeceğim aynı karesinden. Çok güzel. Evet. Şimdi arkadaşlar ilkimizi yedik, dördümüzü yedik. Şimdi ikincisini seçiyorum. Şunu mu seçsem? Küçük mü büyük mü? Sizce? <laughs> Çok korkuyorum. Büyük seçtim. 3 çıktı ya. Böyle bir şanssızlık olabilir mi? Evet, maalesef 3 çıktı. Şöyle şunu yiyelim. Pembe. Evet. Şunu yiyelim. <laughs> Gerçekten şu an yiyemiyorum. Evet. Bir de şunu yiyeyim.
Evet arkadaşlar. Dediğim gibi yiyemiyorum ağzımda. Maalesef ezilmiyorlar. Yumuşak oldukları halde. Evet. Yutayım. Oh be. Sonunda yedim. Şimdi arkadaşlar kaç taneymiş? Birincisi 3. Şöyle iyice göstereyim. Diğeri de 4 sayımız. Şöyle ters göstermişim az önce. Şu şekil gösterdim herhalde. Evet, şimdi de hangisini seçelim? 1 mi 2 mi 3 mü? 3 tane kaldı arkadaşlar. Bu da sonuncusuydu. Evet. 1 var, 2 var, 3 var. Hangisi arkadaşlar? 1, 2, 3. Durun, geri sayım yapayım. 10'a kadar sayacağım böyle. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ortadakini seçeceğim maalesef. Siz görün, siz görün, siz görün. Şu an ben gördüm. 2. 2 değil mi? 2 çıktı ya, evet. Hangisini yiyelim? 2 tane yeşil. Bir tanecik de pembe kaldı. Şimdi ben pembeyi ilk öncelikle bir götüreyim. Tamam, yeşille bir tane yiyeceğim. Evet. Evet. Son bir tane kaldı arkadaşlar. Onu da çıkmadığı halde yemek istiyorum. Evet. Yedim. <laughs> Bitti. Evet arkadaşlar, bitti. 50 liraya almayı hak ettim bence arkadaşlar. Şöyle. Liramızı da burada şöyle koyalım bakalım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim videom 5 dakika sürdü ama çok kısa sürdü ama yine de çok eğlendim ben bence. Bunların daha uzun olmasını istiyorsanız şuradan videomu beğenip şuradan kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada bu videom 10 beğeniyi geçerse bunun daha uzun videosu da olacak. Hatta belki jelibonla bile yapabilirim, kim bilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sadece 10 beğeni geçmesi gerekiyor bakın. Ne 50 bin diyorum ne 100 bin diyorum. Binlerden demiyorum. Sadece 10 beğeni arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sizler yapıyorum. Sizlere güveniyorum. Görüşürüz.